Rus parası, Rus ordusuna karşı. Batı'daki Rus varlıkları donduruldu. Milyarlarca dolar ve avro Ukrayna'ya silah ve mühimmat satın almak için kullanılıyor. Putin için bir kabus gerçek oluyor.
Rus kaynaklarının Ukrayna'ya daha fazla yardımda kullanılmasını sağlayacak her türlü yolu destekleyeceğim. Putin savaşının bedelini ödeyecek.
A B ülkeleri Ukrayna'yı desteklemek için dondurulmuş Rus varlıklarını kullanmaya hazırlanıyor. Bu meblağ devasa yüz kırk milyar avro. Bu, Rus saldırganlığına karşı savunma ve direniş ne kadar sürecek? A B, abartısız tarihi bir karar ne zaman alacak? Ve böyle bir hamle Putin'i yakın gelecekte savaşı sona erdirmeye neden zorlayabilir? Varlıkların kokusu. Batı, Rusya'nın parasından Ukrayna'nın savunmasını nasıl destekleyecek adlı özel raporu izleyin. Putin Şubat iki bin yirmi ikide büyük bir yanlış düzeltme yaptı.
Bir karar verdim.
Başlıca bankacılarının yüz ifadelerinden ne kadar çok şey anlaşılıyordu.
E, özel askeri operasyon yapılması kararı.
Rusya Merkez Bankası Başkanı Elvira Nabiullina bu karar karşısında şok oldu. Rusya'nın Batı ülkelerinde muazzam miktarda para, yaklaşık üç yüz milyar dolar sakladığını gayet iyi anlamıştı. Saldırgan bir savaş başlatıp komşu bir devleti işgal etmek, bu paraya erişimi kaybetmek anlamına gelirdi. Putin yanlış hesap yapmıştı. Aslında her konuda yanlış hesap yapmıştı. Kremlin diktatörü, Kiev'i üç gün içinde ele geçirmeyi umuyordu. Avrupa ve Amerika Birleşik Devletleri'nin tereddüt edip müdahale etmeyeceğini umuyordu. Ancak Ukrayna halkının kahramanca direnişiyle karşılaştı. Uzun süren bir savaş ve Batı'nın sert yaptırımları, her şeyden önce Rusya'nın egemen varlıklarına kısıtlamalar. Rusya'nın Ukrayna'yı tam kapsamlı işgalinden sonraki ilk günlerde G yedi ülkeleri Rus varlıklarını dondurdu. Bu durum birçok ülkede neredeyse aynı anda gerçekleşti. Belçika iki yüz on milyar avro ile Rusya Merkez Bankası'nın en büyük fonuna sahip. Fransa ise on dokuz milyar avroya sahip. Diğer ülkeler ise Lüksemburg, İsviçre, İngiltere, A B D, Kanada ve Japonya'da varlık bulunduruyor.
Bazı ülkeler kesin rakamları açıklamıyor. Ancak küresel olarak değeri üç yüz milyar doları bulan varlıkların dondurulduğu biliniyor. Bu varlıklar çeşitli para birimleri ve tahvillerden oluşuyor. Rusya bunları geri alamıyor veya satamıyor. Uluslararası hukukun ihlali nedeniyle donduruluyorlar. Kremlin o zamanlar öfkeliydi. Nasıl olabilirdi ki? Bunlar egemen varlıklardı. Dokunulmazlardı. Ancak G yedi ülkelerinin liderleri Mart iki bin yirmi ikide Rusya'nın Mariupol'u bombalamasına, mahalleleri yerle bir etmesine ve on binlerce insanı öldürmesine tanık oldular. Buça ve İrpin'deki vahşete, Rus ordusunun tüm dehşetine ve vahşetine tanık oldular. Putin'in başlattığı savaşın ölçeğinin ancak İkinci Dünya Savaşı ile karşılaştırılabilir olduğunu gördüler. Rus varlıklarını donduran ülkelerin liderlerinin hiç şüphesi yoktu. Kremlin bu fonlara erişim sağlamamalıydı. Savaşı sona erdirip zararları tazmin edene kadar. Ancak Putin Ukrayna şehirlerini yıkmaya devam etti. Sivillere yönelik terörünü sürdürdü. Batılı ülkeler bir sonraki adımı attı. iki bin yirmi dörtte dondurulmuş Rus varlıklarından elde edilen geliri Ukrayna'ya aktarmaya başladılar. Varlıklara dokunulmadı. Ancak o üç yüz milyar dolar öylece durmuyor. Rusların onlara erişimi yok. Ancak para normal bir banka mevduatı gibi gelir üretmeye devam ediyor, faiz kazanıyor ve bu faiz Ukrayna'ya aktarılıyor. Bunu ilk yapan Amerika Birleşik Devletleri oldu. iki bin yirmi dörtün sonunda dondurulmuş Rus varlıklarından elde edilen gelirle güvence altına alınan bir milyar doları Kiev'e tahsis ettiler. Ardından bir virgül yedi milyar dolarlık Kanada geldi. Sonra da Avrupa Birliği geldi. Ukrayna, A B ülkelerinden hali hazırda yaklaşık on altı milyar dolar aldı. Ve bu sadece bir başlangıç. Gelirler artmaya devam ediyor. G yedi ülkeleri Ukrayna'nın önümüzdeki birkaç yıl içinde bu yolla elli milyar dolar alacağı konusunda anlaştı. Bu para öncelikle savunma için kullanılacak. Rusya'nın Ukrayna'ya verdiği zararın astronomik bir rakam olan beş yüz yirmi dört milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Bunlar Dünya Bankası ve Birleşmiş Milletler'in tahminleri. Ve kayıplar her geçen gün, her yeni füze veya insansız hava aracı saldırısıyla artmaya devam ediyor. Bu miktar dünya çapında dondurulmuş Rus varlıklarının toplam miktarını çoktan aşıyor. Rus varlıklarına el konulması en mantıklı ve adil çözüm olacaktır. Ukrayna yönetimi tam ölçekli işgalin başlangıcından beri bu konuda ısrarcı. Birçok batılı siyasetçi de bunu talep ediyor.
Örneğin on dokuz ülkeden Dışişleri Komiteleri Başkanları ve Avrupa Parlamentosu üyeleri geçen yıl G yedi ülkelerinin yarı önlemlerden vazgeçmesini ve Rusya Merkez Bankası'nın dondurulmuş tüm varlıklarına üç yüz milyarın tamamı el koymasını ve bunları Ukrayna'nın savunmasını güçlendirmek için kullanmasını önerdi. Ancak G yedi ülkelerinin liderleri müsaadere yoluna başvurmaktan çekiniyor, farklı bir mekanizma öneriyorlar. Avrupa Komisyonu Başkanı Ursula von der Leyen'in teşvikiyle bu mekanizmaya tazminat kredisi adı verildi.
Hepimiz Ukrayna'nın ilk savunma hattımız olduğu konusunda hemfikirsek, Ukrayna'ya askeri desteği artırmalıyız ve Rusya üzerindeki baskıyı da artırmalıyız. Bu nedenle dondurulmuş Rus varlıklarına dayalı bir tazminat kredisi fikrini önerdim.
İşte bu mekanizmanın özü. Rus varlıkları Avrupa'da menkul kıymet olarak saklanıyordu. Birçoğunun vadesi çoktan doldu. Bir hesapta bekleyen nakit haline geldiler. Bu fonlar Ukrayna'ya bir kredi vermek için kullanılıyor. Sözde yüz kırk milyar avroluk ve bu kredi faizsiz olacak.
Kredi toplu olarak değil, dilimler halinde ve belirli koşullara bağlı olarak sağlanacak. Önemli bir nokta, herhangi bir mal varlığına el konulmayacağıdır. Rusya tazminat öderse Ukrayna krediyi geri ödemek zorundadır.
Başka bir deyişle Rusya Ukrayna'ya verdiği zararı tazmin etmek zorundadır. Ve bu miktar yüz kırk milyar avroluk tazminat kredisinden çok daha fazladır. Hem de kat kat fazla. Rusya zararı telafi ederse, yani tazminat öderse, Ukrayna batılı ülkelere yüz kırk milyar avro iade edecek. Batılı ülkeler de bu fonları Rusya'ya aktaracak. Moskova tazminat ödemeyi reddederse ki bu Putin yönetimi altında çok olası, Kiev'in hiçbir şeyi iade etme yükümlülüğü yok. Buna göre Rusya dondurulan varlıklarını alamayacak. Putin bu müsaadereyi kınayarak öfkesini sürdürecek.
Hırsızlık, soygun.
Peki burada müsaadere nerede? Sebep olduğunuz tüm yıkım, ölüm ve yaralanmaların bedelini ödeyin ve paranızı geri alın. Almanya Federal Şansölyesi Friedrich Merz, Ukrayna için bir tazminat kredisi fikrini zaten destekledi. Avrupa Komisyonu Başkanı da bunu destekleyerek Ukrayna'nın dondurulmuş Rus varlıkları kullanılarak yüz kırk milyar avroluk bir kredi alması konusunda ısrar etti.
Rus kaynaklarının Ukrayna'ya daha fazla yardım sağlamak ve bu savaşın hızla sona ermesini sağlamak için kullanılmasına olanak sağlayacak her türlü yolu destekleyeceğim. Avrupa Birliği ve Avrupa siyasi topluluğu içinde bu konuda çok güçlü bir fikir birliği var. Putin kararlılığımızı küçümsememeli.
Aynı şeyi Alman Maliye Bakanı da söyledi.
Putin savaşının bedelini ödeyecek. Biz de bundan emin olacağız. Mesele parayı kendimiz almak değil. Ama bu parayla Ukrayna için bir kredi yaratıyoruz. Ukrayna'nın Rus saldırganlığına karşı vermesi gereken mücadelede onu desteklemek istiyoruz.
Avrupalı liderler kredinin öncelikle Ukrayna'ya silah ve mühimmat alımında kullanılması gerektiğinde ısrar ediyor. Ukrayna Cumhurbaşkanı da aynı fikirde.
Ukrayna bu para için üç ana paket öngörüyor. Silahlar. Çünkü bu parayı halkımızın ihtiyaç duyduğu belirli sosyal yardımlar için kullanmak istiyoruz. Ama öncelikli olarak silahlar. İlk paket Ukrayna yapımı silahlar. İkinci paket Ukrayna'nın üretmediği Avrupa silahları. Üçüncü paket ise ne Ukrayna'nın ne de Avrupa'nın ürettiği Amerikan silahları. Bunlar öncelikle hava savunma sistemleri.
Ukrayna'ya verilecek tazminat kredisi Polonya liderleri de dahil olmak üzere birçok Avrupa ülkesi tarafından destekleniyor.
Lafı dolandırmayalım, harekete geçme zamanı. Ukrayna'ya yapacağımız yardımı dondurulmuş Rus varlıklarıyla finanse edelim.
Danimarka lideri de aynı görüşte.
Dondurulmuş Rus varlıklarının kullanılması fikri çok iyi bir fikir.
Ve ayrıca İsveç, Finlandiya, Baltık ülkeleri.
Uzun zamandır Ukrayna için dondurulmuş varlıkların kullanılması konusunda ısrarcıyız.
Ukrayna'nın daha fazla silaha, yardıma ve paraya ihtiyacı var. Bunu başarmak için dondurulmuş Rus varlıklarından azami ölçüde yararlanmalıyız.
Ukrayna'ya verilecek tazminat kredisi konusunda şimdiye kadar yalnızca birkaç Avrupa Birliği ülkesi endişelerini dile getirdi. Bunlardan biri de Belçika. Avrupa'da dondurulmuş Rus varlıklarının büyük kısmı, yaklaşık yüz seksen milyar avro bu ülkede tutuluyor. Bu varlıklar Euroclear Merkezi Saklama Kuruluşu'nda tutuluyor. Belçika bu paranın Ukrayna'yı finanse etmek için kullanılmasına karşı çıkmıyor. Ancak ülke yönetiminin bazı şartları var. Belçika Başbakanı Bart de Wever bu endişelerini A B liderlerine iletti. Asıl mesele Ukrayna'ya yapılan fon transferinin Rus varlıklarına el konulması olarak yorumlanmaması gerektiğidir. Wever, Rusya'dan dava açılmasından endişe ediyor. Ayrıca Avrupa ülkeleri bu fonların Ukrayna için kullanımıyla ilgili tüm riskleri Belçika ile paylaşmalıdır.
Bunun aşılmaz bir sorun olduğunu düşünmüyorum. Ama neyle karşı karşıya olursak olalım, hepimizin aynı gemide olduğumuzu kabul etmesini istiyorum.
Avrupalı liderler de Wever'ı dinledi. Belçika'nın taleplerinin nasıl karşılanacağı ve Rusya'nın dondurulmuş varlıklarının kullanımı için en uygun yasal mekanizmanın nasıl geliştirileceği konusunda istişarelere başladılar. Konu yirmi üç yirmi dört Ekim tarihlerinde Brüksel'de düzenlenen zirvede ele alındı.
Üç talebimiz var. Risk çok yüksek olduğu için tam risk paylaşımı talep ediyorum. Ayrıca paranın iade edilmesi gerekirse her üye devletin katkıda bulunacağına dair garantiler istiyoruz. Sonuçlar Belçika ile sınırlı kalmamalı. Üçüncü talep ise Rus varlıklarının dondurulduğu her ülkenin bizimle ortak hareket etmesi.
Avrupalı liderler bir çözüm arıyor. Belçika'nın taleplerini nasıl karşılayacaklar ve riskleri nasıl herkes arasında paylaşacaklar?
Belçika tüm sorumluluğu üstlenmekten korkuyor. Ancak biz Avrupa çapında ortak sorumluluk için bir mekanizma oluşturmaya hazırız.
Evet, risk dayanışması konusunda endişeler var ve herkes hiçbir ülkenin bu riskleri veya yükü tek başına üstlenmemesi gerektiği konusunda hemfikir. Bu nedenle Belçika'ya gerekli güvenliği sağlayacak bir mekanizma geliştirmemiz gerekiyor ve bunun üzerinde çalışacağız.
Belçika'nın endişelerini çok ciddiye alıyoruz ve çözümün yasal olarak uygulanabilir olması gerekiyor. Yükü paylaşmaya hazırız ve çözümün çok yakın olduğuna inanıyorum.
A B liderleri bu kararı en erken on sekiz Aralık'ta yapılacak bir sonraki A B liderleri zirvesinde alabilirler.
Noel'den önce bir çözüm bulmak için çalışmalıyız ki önümüzdeki yıllar için Ukrayna'ya fon sağlayabilelim. Bazı meslektaşlarımın bunu zor bulduğunu biliyorum ama şunu da söylemeliyim. Alternatif ne? Rusya'nın bu savaşı kazanmasına izin vermemenin alternatifi ne? Tüm Avrupalılardan Rusya'nın parasını ödemelerini istememenin alternatifi ne?
Ancak bir sonraki A B zirvesinde bir karar alınsa bile Ukrayna'ya finansman sağlanacak. Dondurulmuş Rus varlıklarından değilse A B ülkelerinden. Avrupalı liderler Ukrayna'nın iki bin yirmi altı iki bin yirmi yedi mali ihtiyaçlarını karşılama sözü verdi.
Rusya, Ukrayna'nın yakın gelecekte Rus saldırganlığına karşı kendini savunmak için ihtiyaç duyduğu mali kaynaklara sahip olacağını hesaba katmalıdır. Teknik, hukuki ve mali konular şimdi ele alınmalı ve Aralık ayında yapılacak A B Liderler Toplantısında bu konulara tekrar değineceğiz.
Ancak dondurulmuş Rus parasının Ukrayna'nın savunması için kullanılması en doğru adım olacaktır. Ve bu diğer ülkelere doğru sinyali gönderecektir. Fetih savaşları başlatmayın, başka ülkelerin topraklarını işgal etmeye çalışmayın. Bu kaçınılmaz olarak sizin için yurt dışındaki varlıklarınıza erişiminizi kaybetmeniz de dahil olmak üzere sonuçlara yol açacaktır.
Başka bir ülkeye savaş açmazsanız risk altında değilsiniz. Ve bence dünyadaki çoğu ülke, çoğu insan başka ülkelere savaş açmaz.
Saldırgan bir savaş başlatan Rusya, yurt dışındaki parasının ve menkul kıymetlerinin dokunulmaz olmasını talep edemez. Bu, bir katilin mahkemede bir kişinin hareket özgürlüğü hakkını öne sürerek hapse atılmamasını talep etmesine benziyor. Saçmalık. Rusya, uluslararası hukukun temel bir normunu ihlal etti. On binlerce masum insanı öldürüyor. Bütün bir devleti yok etmeye çalışıyor ve bu nedenle yurt dışındaki varlıkları donduruluyor. Bu fonların saklandığı ülkeler bunu yapmak zorunda. Rusya cezalandırılmalı ve Ukrayna'ya verdiği zararlar tazmin edilmeli. Ve bu yükümlülük varlık dokunulmazlığı hakkından çok daha büyük bir yasal güce sahip.
Birleşmiş Milletler iki bin yirmi iki yılında Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik saldırıdan sorumlu olduğunu ve yol açtığı tüm zararları tazmin etmesi gerektiğini kabul etmişti. Bu resmi bir belgedir ve Rus varlıklarının kullanılması lehine belirleyici bir argüman olacaktır.
Uluslararası hukuk bir sistemdir ve bu sistem diğer unsurlarının yanı sıra saldırgan savaşı yasaklar ve uluslararası hukuku ihlal eden devletleri zararları tazmin etmeye mecbur eder. Dolayısıyla devlet mallarının ve varlıklarının dokunulmazlığının tek başına uluslararası hukukun diğer tüm normlarından üstün olduğunu söylemek yanlıştır.
Uluslararası avukatlar, Rusya'nın dondurulmuş varlıkların iadesini talep eden davalar açma riskinin neredeyse sıfır olduğundan emin. Rus fonları üç yıldan uzun süredir dondurulmuş durumda ve bu süre zarfında Putin rejimi dondurulmalarına itiraz etmek için herhangi bir uluslararası mahkemeye başvurmadı.
Rusya Federasyonu'nun Belçika hükümetinden bu fonları talep edebileceği bir mahkemesi yok. Böyle bir mahkeme olsaydı Rusya Federasyonu bu süreci çoktan başlatırdı. Çünkü dondurma işlemi devlet varlıklarının dokunulmazlığının ihlali olarak da değerlendirilebilirdi. Sadece transfer değil. Ancak Rusya Federasyonu şu anda herhangi bir yasal işlem başlatmıyor.
Sonuçta mahkemede zafer kazanma ihtimali sıfırdır. Uluslararası mahkemeler bağımsızdır ve yolsuzluğa bulaşmaz.
Rusya Federasyonu Ukrayna'ya fon transferi kararına Belçika Ulusal Mahkemesi'nde itiraz edebilir. Belçika Ulusal Mahkemesi ayrıca Belçika hükümetinin A B hukukuna aykırı eylemlerini değerlendirmek üzere Avrupa Birliği Adalet Divanı'ndan da talepte bulunabilir. Ancak hem Belçika Mahkemesi'nde hem de Avrupa Birliği Adalet Divanı'nda hukukun üstünlüğü ilkesi o kadar güçlüdür ki bu yargı organlarının Belçika hükümeti lehine karar vereceğine dair neredeyse hiç şüphe yoktur.
Rus fonlarının Ukrayna'ya silah, hava savunma sistemleri ve askeri destek için aktarılması kararı savaşın sonunu hızlandıracak. Çünkü Putin'e kesin bir sonuç sunacak. Kazanamayacak. Barış müzakerelerinden başka çıkış yolu yok. Şimdilik diktatör kendi hayal dünyasında yaşıyor. Asları ona yanlış veriler gösteriyor ve ordusunun hızla ilerlediğini gösteren haritalar çiziyor. Putin, Ukrayna'nın savunmasının çökmek üzere olduğuna inanıyor.
Biz onları bitireceğiz.
Bunun hiçbir sebebi yok. Rusya, asgari bir ilerleme için yüz binlerce askerin canıyla ödeyerek ordusunu öldürüyor. Ancak Kiev savunma için yüz kırk milyar dolar aldığında, ki bu Putin için bile geçerli bir argüman olacak, kimseyi sıkıştırmak mümkün olmayacak. Fransa Dışişleri Bakanı, Ukrayna'nın önümüzdeki birkaç yıl boyunca garantili bir finansman kaynağına sahip olacağını söylüyor.
Avrupa Komisyonu'nun Ukrayna'ya sağlayacağı ve daha sonra tazminat yoluyla geri ödenecek bir kredi sayesinde Ukrayna en az üç yıl kendini savunabilecek.
Rusya ani bir ekonomik çöküşle karşı karşıya. Putin bir yıpratma savaşına bel bağladı. Ancak sonuç Ukrayna'nın savunma bütçesinin büyüyeceği, Rusya'nın ise tam tersine küçüleceği bir durum olacak. Rusya artık ordusunu eski seviyesinde tutamayacak. Paradoksal bir durum ortaya çıkıyor. Putin, Rus ordusuna sözleşmeyi imzalaması için milyonlarca dolar, birkaç hafta sonra da imzalayanların yakınlarına ölüm yardımı ödemeye devam etmek zorunda kalıyor. Rusya'nın intihar bombacıları ve zırhlı araçlar üretmesi için milyarlarca dolar ayrılıyor. Aynı zamanda tazminat kredisinden elde edilen para özellikle Ukrayna'nın savunmasına gideceği için Putin dolaylı olarak Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'ni de finanse edecek. Tarihte daha önce hiç böyle bir şey yaşanmadı. Bir diktatörün hem kendi ordusunu hem de yok etmek istediği bir devletin ordusunu finanse etmesi.
Putin'in imajı zedelenebilir, insanlar karikatürler yayınlayıp gülmeye başlayabilir. Bu, Putin'in elitlerine baskı yapmak için oldukça ilginç bir araç.
Karmaşık ve girift bir yapı. Rusya barış anlaşmasını ne kadar erken imzalarsa kendi ordusuna o kadar az para harcayacaktır. Savaşın her günü Putin'e karşı sayılacak. Zaman Putin'e karşı sayılacak. Diktatör yıpratma savaşını unutmak zorunda kalacak.
Dondurulan fonlar Ukrayna'ya silah satın almak için kullanıldığında şartlı bir refleks aşılanabilir. Dolayısıyla Pavlov'un köpeği gibi Putin'in de savaşın kötü olduğunu ve sona erdirilmesi gerektiğini anlaması için eğitilmesi gerekiyor. Yavaş yavaş Ukrayna silahlı kuvvetlerini kendi parasıyla silahlandırarak kendi yenilgisini finanse ettiğini anlıyor.
Daha önce finansal desteğin aslan payı Amerika Birleşik Devletleri'nden geliyordu. Şimdi ise Amerika Birleşik Devletleri silahları büyük ölçüde bedavaya sağlamıyor. Bunun yerine silahları Avrupa ülkelerine satıyor, böylece Ukrayna'ya transfer edebiliyorlar.
Biz onlara silah sağlayacağız ve onlar da parasını ödeyecekler. Amerika Birleşik Devletleri herhangi bir ödeme yapmayacak, biz üreteceğiz ve onlar ödeyecek.
Ukrayna, Putin'in A B ülkelerine kara harekatı başlatmasını engelleyen tek engel. A B liderliği Ukrayna'ya tazminat kredisi vermeye karar verdiğinde Rusya savaşın masraflarını kendisi ödeyecek.
Böylece bu paralar vergi mükelleflerinin cebinden çıkmasın, bunun yerine ya gelecekteki tazminatlarla güvence altına alınmış tahviller olsun ya da Rusya tazminat ödemeyi reddederse el konulacak dondurulmuş varlıklar olsun.
Rus savaş uçakları ve insansız hava araçları A B hava sahasını ihlal ediyor. Rusya Avrupa'da sabotaj eylemleri gerçekleştiriyor ve sınırlarına askeri üsler kuruyor. Rusya'nın A B ülkelerine kara saldırısı tehlikesi her geçen gün artıyor. A B ülkeleri şimdiden hazırlık yapıyor, karma bir savaşa değil, sıcak bir savaş dönemine ve bu yükü ilk göğüsleyecek ülkeler olabilecek Litvanya, Letonya, Estonya'nın liderleri için bir saldırganın parasının savunma için kullanılıp kullanılamayacağı sorusu bile saçma geliyor. Bu kesinlikle yapılmalı. Hem de hemen. Örneğin Avrupa Parlamentosu'ndan Litvanyalı bir üye böyle diyor.
Bu, Avrupa Birliği'nin hayatta kalma ve güvenlik meselesidir. Nihayetinde saldırgan bir devletin dokunulmazlığı, hayatta kalıp kalamayacağımız sorusundan daha önemli olamaz. Savunmamıza neredeyse iki yüz milyar ruble yatırmak, çünkü Ukrayna savunması bizim savunmamız olarak görülmelidir. Rusya'ya karşı koymak ve kazanmasını engellemek için çok etkili bir araçtır.
Kiev'in tazminat kredisinden elde edilecek gelir Avrupa savunma sanayi işletmelerinde silah üretimi için de kullanılacak. Bu sadece Ukrayna'yı değil, A B'yi de güçlendirecek.
Ukrayna silah üretimi için Rus parasını kullanmalıyız. Daha ucuz ve daha hızlı. Ve öncelikle uzun vadeli planlardan bahsediyoruz. Bu savaşta bize yardım eden ülkelerle paylaşmaya hazırız. Çok iyi teknolojimiz var. Evet, çoğu ortaklarımızdan geldi. Ancak Avrupalıların sahip olmadığı teknolojiye sahip olduğumuzu zaten kabul ettiler.
Bu silahların üretimi kaynak gerektiriyor. Rus varlıklarının kullanım kararını geciktirmek ise muazzam riskler taşıyor. Rusya A B'ye saldırdığında hesaplarda dondurulan milyarlarca dolar hiçbir işe yaramayacak.
Avrupa bir güvenlik tehdidinin çok maliyetli olduğunun farkında. Güvenlik sorununu daha sonra asker gönderme, seferberlik düzenleme ve başka. Zamanı geldiğinde çözmektense uzaktan çözmek daha iyidir. Avrupa'nın kayıpları devasa olacak. Trilyonlarca avro. Dolayısıyla bu aynı zamanda Avrupa için bir tür varoluşsal meydan okuma. Avrupa bu sorunu, Ukrayna'ya nasıl yardım edeceğini, kendini nasıl koruyacağını ve Putin'i nasıl dışarıda tutacağını çözemezse Avrupa çökecektir.
Bu arada Putin, Ukrayna şehirlerini yerle bir ediyor, on binlerce erkek, kadın ve çocuğu öldürüyor. yedi yaşındaki Makar Doroş, bu yılın on Ekim'inde Zaporizhya'da yoğun bir Rus saldırısı sonucu hayatını kaybetti. Rus esaretinden yeni dönen babası yoğun bakıma alındı. Evde bulunan Makar'ın iki kız kardeşi ve annesi ise mucizevi bir şekilde hayatta kaldı.
En büyüğüm pencereyi kırmama yardım etti. İlk atlayan oydu. Kocamın çığlıklarını duydum. Evin etrafında dolaştım. Çocuğumuzun olduğu yer çoktan alev almıştı. En çok yaralanan oydu. Kocam ambulansla götürüldü ama çocuğu dışarı çıkardıklarında oğlumun öldüğünü anladım.
Hiçbir para bu kadını oğlunu geri getiremez. Ama hala durumu ağır olan bir kocası ve iki kızı var. Başka hiçbir şeyleri yok, evleri yıkılmış durumda. Üç yılı aşkın süren tam ölçekli savaş boyunca binlerce benzer trajedi yaşandı. Geçen yıl Rusya'nın neden olduğu zararları kaydeden uluslararası bir veri tabanı olan Ukrayna Zarar Kayıtları başlatıldı. Hali hazırda altmış bin başvuru var. Ancak zamanla çok daha fazlası olacak. İnsanların desteğe ihtiyacı var. Rusya bunun bedelini ödemeli. Bu yılın bir Ekim'inde Avrupa Konseyi Parlamenterler Meclisi, Ukrayna'nın Rus saldırganlığından kaynaklanan zarar taleplerinin incelenmesi için uluslararası komisyon kurulmasını bir Ekim iki bin yirmi üç öngören bir sözleşme taslağını oy birliğiyle destekledi.
Başka hiçbir meslektaşımız tek bir değişiklik önergesi sunmadı. Yani herkes her konuda hemfikir, fikir birliği var. Rusya, Ukrayna'ya tazminat ödemeli. Ve biz insanları şimdi, daha sonra değil, bunları sunmaya çağırıyoruz. Bu platformu meşrulaştırmak için böylece Avrupa Konseyi, Parlamenterler Meclisi ve Avrupa Konseyi görsün. Aha, zaten yüz bin başvurumuz var. Dondurulmuş varlıklara geçelim.
Dolayısıyla Ukrayna'ya tazminat kredisi verilmesi kararı, yani ülkenin savunması için kaynak ayrılması, yalnızca geçici bir önlem olacak. Sadece bir başlangıç. Ukrayna, Putin'in saldırganlığından zarar görenlere tazminat sağlamak için Rus varlıklarının tamamının transferini talep edecek. Ve Putin'in kendi parası olarak gördüğü Rus parası, Ukrayna'yı güçlendirmek için tam kapasiteyle çalıştığında, diktatör kendi parasının Rusya'da giderek daha fazla söylendiği gibi tuhaf bir askeri operasyonun ters gittiğini anlayacak. Her yeni savaş günü çöküşünü daha da yakınlaştıracak ve bu savaş devam ederken saldırganın varlıkları ona karşı çalışacak ve sonra saldırganlığından zarar gören herkese tazminat ödemek için kullanılacak. Bugün dondurulmuş Rus varlıklarının üç yüz milyar dolardan fazlası, uluslararası hukukun işe yaradığını kanıtlamak için tarihi bir fırsat. Ve tüm medeni dünya nihayet bu fonların Ukrayna'ya aktarılmasının hem yasal hem de adil olduğu sonucuna varıyor. Maxim Urlapov, özel rapor. Lapov, özel rapor. Lapov, özel rapor. Lapov.